Efendim Şule.
Bu sefer bir kere de ulaştım sana. Süpersin. Ne yapıyorsun bakalım? Sen de benim seni özlediğim kadar beni özledin mi acaba?
Özledim tabii, sen özlenmez misin?
O zaman ne yapıyoruz? Dışarı çıkıyorsun ve şehrin bütün oksijenini birlikte tüketiyoruz. Ne dersin?
Güzel teklif. Ama yeni gelen dosyalara gömüldüm. Bölünmeyeyim şimdi.
Yeni gelen dosyalar? Şu Anadolu Adliyesi'ndekiler mi?
Aynen.
Onlara baktık ya zaten. Yeni değil ki onlar. Duruşma bekliyoruz.
Son gelen anlamında yeni.
Anlaşıldı. Sen kafanı dağıtmak için kendini işe güce verdin yine.
Şule'cim, iyiyim ben. Merak etme.
İnanayım mı gerçekten?
İnan tabii. Ben senin neden endişelendiğini biliyorum. Ama Kerem meselesi kapandı artık. Zor oldu ama kapandı. Artık onları bir arada görmek zorunda da kalmayacağım. Yanında da olmayacağım Kerem'in. Bir şekilde başımın çaresine bakacağım.
Birlikte bakacağız canım. Biz hep ne deriz? Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Doğru. Çok teşekkür ederim. Aklın kalmasın, tamam mı? İyi ki varsın.
Sen de canım. Öpüyorum, dikkat et.
Hah, yemek söylemiştim canım. O geldi herhalde. Görüşürüz. Oya.
Bunlar sana.
Çok güzeller. Çok teşekkür ederim. Ama ne gerek vardı?
Ne zahmet canım. Senin yaptıklarının yanında. Bana kartını vermiştin ya. Oradan buldum adresi. Yani sürpriz yapmak istedim. Eğer bir işin varsa.
Pardon, yok tabii, buyur. Müsaitim.
Bu buraya değil mi?
Bakayım. Değil sanki. Bir daha bir bak bakalım.
Buldum buraya.
Aferin benim kızıma.
Ben bakayım.
Aa, poşetler niye sende? Mehtap nerede?
Kileri temizleyeceklerdi. Ya ben de Furkan Bey'dir gelen diye düşündüm ama... Of, market siparişiymiş.
Ulaşamadın değil mi daha Furkan'a?
Yok yani aradım ama önemli bir toplantısı varmış. Ben de mesaj attım.
Umarım bir an önce geri döner.
Umarım. Ya ben Murat Bey duyacak diye çok korkuyorum.
O kadar haklısın ki korkmakta. Yani çünkü Murat bunu duyarsa ne yapacağını ben bile kestiremiyorum. O yüzden bir an önce bu işi çözmelisiniz.
Bir tanem. Benim artık işe dönmem lazım. Olur mu?
Tamam ama sonra yine oynayacağız.
Tamam. Söz. Hadi gel bir öpeyim seni. Efendim? Sözleşme tarafları mı geliyor? Ben de geleceğim toplantıya. Bu kadar acil bir toplantı istiyorlarsa mutlaka bir sorun vardır.
Yok ya bir daha arayacağım. Hadi ama artık.
Yok Nazlı, benim içim hiç rahat değil. Bu böyle olmaz. Furkan'ı bekle bekle nereye kadar ya? Bence sen bir an önce otele git, yüz yüze konuş onunla.
Ay, bilmiyorum ki şimdi.
Canım bilmeyecek ne var? Yani daha ne kadar bekleyeceksin? Ya bugün konağa gelmezse? Baksana saat kaç oldu? Yani bu böyle olmaz. Sen eğer Zeynep'i düşünüyorsan aklın Zeynep'te hiç kalmasın. Ben buradayım. Ayrıca Naime teyze falan gelirse de ben onu durdururum, merak etme. Furkan'la konuşmaya gittiğini söylerim.
Durdurabilir misin gerçekten?
Tabii ki durdururum. Senin aklın kalmasın hiç, tamam mı?
Tamam o zaman ben Murat Bey'den izin alıp çıkıyorum hemen.
Ay dur sakın. Yani izin al tabii ki de durumdan hiç bahsetme bence. Çünkü şimdi bir soru sorar, bir şey yapar falan. Boşuna hiç riske atmayalım durumu.
Doğru söylüyorsun valla. Tamam ben durumdan bahsetmem.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz hadi. Güzel.
Ben aslında sana teşekkür etmek istedim. Onun için böyle çat kapı geldim.
Ne teşekkürü?
Geçen sefer beni idare etmeni istediğimde kırmadın beni. Gerçi plan gerçekleşmedi ama yine de anneme sende kalacağımı söyleyecektin. Çok sağ ol.
Önemli değil. Plan gerçekleşmedi dedin.
Hı hı. Gerçekleşmedi. Ama yapacağız en kısa sürede. Sadece teşekkür için değil, gelmişken kız kıza laflarız diye düşündüm.
Kız kıza.
Hı hı. Sonuçta Kerem benim çevremde kimse tanımıyor. Annesine de soramam.
Ne soracaksın ki?
Genel şeyler. <laughs> Mesela hep böyle yakışıklı mıydı? Eskiden yani. Siz birlikteyken.
Birlikte mi?
Üniversite yıllarında canım. Birlikte okudunuz yani.
Bilmem. Fotoğrafları vardır mutlaka. Kendin bak, karar ver.
Çok mantıklı Yıldız'cığım. Vardır sizin fotoğrafınız. Bir bakayım.
Yok. Ben fotoğraf çekilmeyi pek sevmezdim.
Sevgilisi var mıydı peki? Yani muhakkak olmuştur tabii de. Öyle çok oluyor muydu? Çapkın mıydı yani?
Oya.
Hı.
Bence sen bunları Kerem'le konuşsan daha doğru olur. O sana karşı açık davranacaktır.
Tabii ki. Kerem zaten benden hiçbir şey saklamaz. Ama insan merak ediyor. Anlarsın ya.
Anladım.
Çapkın mıydı?
Değildi. Sadık bir adamdır Kerem. Sadece insanlara karşı değil, duygularına karşı da sadıktır. O yüzden de çapkın değildi.
Çok sevdiği biri illa olmuştur ama.
Bilmem. Belki.
Belki mi?
Belki. Konu aşk olduğu zaman ne kadar tanırsan tanı, hiç kimseden hiçbir zaman tam olarak emin olamıyorsun. O yüzden belki.
Aynen öyle. Çok haklısın.